İGDAŞ, çevreye duyarlılığı ve tasarruf bilinciyle İstanbul'un doğasına sahip çıkmaya devam ediyor. Bu kapsamda atık yönetimi sürecinde İGDAŞ, son 3 yılda fark yaratarak büyük atılımlar gerçekleştirdi. 21 lokasyonda bulunan hizmet binaları, 2872 sayılı çevre mevzuatı uyarınca sıfır atık belgesi almaya hak kazandı. İdari politikalar ve çalışanlarının bilinciyle geri kazanımda büyük bir sıçrama yarattı. Atığı kaynağında doğru ayrıştırabilmek adına ofislerdeki çöp kovaları kaldırıldı ve katlara sıfır atık kutuları yerleştirildi. Bu sayede hem çalışanlar farkındalık kazanmış oldu, hem de atıklar doğru ayrıştırılarak ilgili belediyelere uygun bir şekilde teslim edildi. 2020, 2021 ve 2022 yılının son 10 ayında 175 bin kilo ambalaj atığı, 1,5 milyon kilo tehlikesiz atık, 136 bin kilo tehlikeli atık ve doğalgaz için kullanılan servis kutularının kırılması durumunda ortaya çıkan tehlikesiz kutu kırıkları toplandı. Atık toplama ve geri kazanımı faaliyetlerinin sonuçlarının teknik değerlendirilmesine göre, İGDAŞ son 3 yılda toplam 1389 yetişkin ağacı kesilmekten kurtarmış ve bir ormanlık alanı korumuş oldu. 6645 hanenin bir aylık elektriğini karşılayarak şehrin aydınlanmasına katkıda bulundu. 2 milyon 285 bin litre su tasarrufu sağlayarak İstanbul'un suyuna sahip çıktı. 266.292 litre petrol tasarrufuyla yakıt kullanımında önemli ölçüde azalma sağladı. Tasarruflarımız ve çevre bilincimiz her geçen gün artıyor. Sürdürülebilir bir gelecek ve yaşanabilir İstanbul için çalışmalarımıza devam ediyoruz.